Yepyeni bir ikinci el motosiklet incelememizden hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugünkü konuğumuz C F Moto'nun C F iki yüz elli S R modeli arkadaşlar. C F S R iki yüz elliyi inceleyeceğiz. Bakalım ne gibi özellikleri var. Hepsini size elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Önce bir detayları görelim. Ondan sonra motorla ilgili fikirlerimizi, düşüncelerimizi sizlere aktaralım. Şimdiden iyi seyirler.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by.
Evet dostlar, ne demiştik? C F Moto'nun iki yüz elli S R modeliyle beraberiz. Bugün bu motorun bütün teknik özelliklerini, bütün bildiklerimizi sizlerle beraber paylaşmaya çalışacağız. Bu motorun ne gibi özellikleri var? Bizlere neler sunuyor? Nasıl bir motor? Hepsini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle motorun dış görünüşünden başlamak istiyorum. Gerçekten beni çok etkiledi. Motorun dış görünüşü çok etkileyici arkadaşlar. Çok seksi, çok güzel, çok böyle çekici bir görüntüsü var. Yani baktığınız zaman gerçekten profesyonel bir tasarım var arkadaşlar. Şasisinden tutun, far sistemine kadar, granajlarına kadar, boyasına kadar her şey beni etkiledi. Yani şimdi in-, inkar etmemek lazım. Gerçekten güzel yapmışlar. Bazı arkadaşlar işte yok Çin malı, yok işte Japon malı falan kıyaslaması yapıyorlar. Şimdi her motorun kendine göre bir özelliği var sevgili dostlar. O yüzden şimdi biz bunun hani şu motorla bu motorla kıyaslamayacağız. Sadece C F iki yüz elli S R'ın teknik özelliklerinden, motorun kendi özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle C F Moto nedir? Ondan bahsedeyim. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Çin'de kurulmuş bir marka sevgili dostlar. Genelde A T V modelleriyle daha ön planda arazi araçları diyeyim, A T V'ler ve aynı zamanda tekne imalatı da yapıyormuş arkadaşlar bu firma. Aynı zamanda da motosiklet imalatı yapıyor ve son zamanlarda da gördüğüm kadarıyla gerçekten güzel modeller üretmeye başladılar. İşte C F motorun N K iki yüz ellisi olsun, şimdi son çıkardığı model dört yüz elli S R olsun, işte bu racing tasarımlı C F iki yüz elli S R olsun, gerçekten güzel. Yani çok güzel bir racing tasarım yapmışlar. Özellikle genç kardeşlerimizin, yani yeni mo-, motosiklete yeni başlayan, racing'e karşı meraklı olan arkadaşlarımızın bence tercih edebileceği bir model olmuş gibi görünüyor karşıdan sevgili dostlar.
Şimdi motorun hemen teknik özelliklerinden size bahsetmek istiyorum. iki yüz kırk dokuz C C'lik tek silindirli, radyatörlü, su soğutmalı bir motor bloğu üzerinde mevcut sevgili dostlar. yirmi yedi nokta dört beygir güç üretiyor, yirmi iki Newton'da tork üretiyor arkadaşlar. Motorumuzun ağırlığı yüz altmış beş kilo, aynı zamanda da on iki litrelik bir benzin deposu var. Yani şöyle baktığım zaman, üzerine oturduğum zaman gerçekten çok şık. Şimdi yine söyleyeceğim, hani Çin malı motor, Çin malı motor diyorlar ama yani şimdi Çin'in iyisi var, kötüsü var arkadaşlar. Çin deyip de hani kafanızda direkt kötü bir imaj oluşmasın. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. C F Moto Çin'de üretilen bir motosiklet, Çin malı bir motosiklet ama gerçekten kaliteli bir motor üretmişler. Yani bildiğiniz gibi dünyada birçok marka şu an ürünlerini Çin'de üretiyor. Yani işte Nike olsun, Adidas olsun veya ne bileyim işte birçok marka Çin'de de üretim yapılıyor. Bu hani bu markanın, bu markaların kötü olduğu anlamına gelmiyor. Neden? Çünkü ona göre kalite kullanıyorlar. Yani hiçbir zaman bir marka kendinden ödün vermez, kalitesinden ödün vermez. Dolayısıyla diyor ki benim standartlarım bu. Bu standartlarda bana ürün yapacaksanız, üreteceksiniz, üretin diyorlar firmalar. Eğer o kaliteyi yakaladığı zaman da hani Brezilya'da üretilmiş ya da Çin'de üretilmiş pek bir şey fark etmiyor. Önemli olan üretim kalitesi. Yani şimdi bu motorda da gördüğüm kadarıyla şöyle bakıyorum. Tasarımı gerçekten çok hoş. Ondan sonra hani çizimleri harika. Granajın şekli çok güzel. İşte ne bileyim burada hava girişleri yapmışlar. Ondan sonra şu farların olduğu yerdeki şu çıkıntılar, ondan sonra depo üzerindeki tasarımlar, metalik boyanın şu kalitesi. Gördüğüm kadarıyla hani öyle ucuz dandik Çin malı motorlarla kıyaslanacak bir motor değil. Hatta şurada vidaların üzerinde şeyler de var. Kontrol edilmiştir ibareleri de var bazı noktalarda. Onlar da dikkatimi çekti. Bu arada arkadaşlar tek amortisör, arkadan tek amortisörlü ortadan. Tekerlerden de bahsedeyim. yüz kırk, altmış, on yedi arka tekerin ölçüleri sevgili dostlar. yüz kırk, altmış, on yedi arka lastiğin ölçüleri. Ön lastiğimizde de yüz on, yetmiş, on yedilik bir lastikler mevcut. Şimdi burada tek dikkatimi çeken bir konu, bu motorda C S T marka lastik kullanılmış olması sevgili dostlar. Eleştiride bulunacağım. Neden bulunacağım? Şimdi böyle bir motor yapıyorsun, racing motor yapıyorsun. Yani bu motora bindiğin zaman ne demek bu? İşte bas, sürat yap, işte viraja gir gibi bir özellik barındırıyor bünyesinde. Bu motorun özelliği bu. Şimdi C S T marka lastikler kötü mü? Şimdi C S T marka lastik çok kötü diyemem ama çok da iyi diyemem. Niye? Çünkü naylon ağırlıklı bir lastikler arkadaşlar. Bu naylon ağırlıklı lastikler ancak böyle hani asfalt çok güzel olursa, hava da çok sıcak olursa, lastikler de ısınırsa o zaman belki iyi tutabilir. Ama onun haricinde ben C S T lastikleri daha önce de kullandım. Bazı noktalarda kayma yapıyor. Özellikle lastikler soğukken, hava soğukken bazı noktalarda kaymalar yapabiliyor arkadaşlar. Benim sizlere tavsiyem, yani böyle bir motora biniyorsanız ilk önce lastikleri değiştirmeniz arkadaşlar. Şimdi orijinal lastiklerle beraber geliyor C S T. Yani he, ne yapabilirdi? Ne bileyim bir Pirelli Diablo veya ne bileyim Michelin veya Metzeler lastik koyabilirdi. E, ne olurdu o zaman? Tabii maliyetler biraz artabilirdi. Mümkün olduğu kadar hani maliyetleri de düşürmeye çalışıyorlar aşağıya doğal olarak.
O yüzden hani C S T marka lastik kullanmışlar. Belki de işte Çin kazansın diye yapmış da olabilirler. Onu da bilemiyorum. Ama size tavsiyem bu motoru aldığınızda ilk olarak lastikleri değiştirmeniz arkadaşlar. Çünkü bu motor hani gerçekten insanı tahrik eden bir motor. Yani üzerine bindiğinizde hani biraz viraj yapayım, biraz basayım, biraz gaza geleyim motoru olduğu için bu lastikler sizin için güvenli değil. Lastiklerden sonra hemen şu sol gidona geleyim. Sol gidonumuzda neler var? Sol kütüğümüzde neler var? Ondan bahsedeyim arkadaşlar. Uzunlarımız var, kısalarımız var. Normal standart. Ondan sonra sol sinyal, sağ sinyal, mod düğmesi, aynı zamanda korna var ve sol işaret parmağımızda da e, ikaz düğmesi var arkadaşlar. Aynı zamanda kütüğün yanında ufak bir kütük daha var. Bu da ekranla ilgili, buradan işlemleri yapıyorsunuz. İşte menü değişimi, ondan sonra işte trip bir, trip iki, ne bileyim işte hız göstergesi falan, bu gibi özelliklere sahip. Ekranda bu arada L C D bir ekran mevcut. Bildiğim kadarıyla ekranın biraz pahalı olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Yani geçen sene bir arkadaş bana on yedi bin civarında demişti. Bu sene de yirmi bir bin, yirmi üç bin civarında falan olması lazım. Sadece bunun ekranı arkadaşlar. O yüzden ekranınızı iyi koruyun diye tavsiyede bulunuyorum sizlere. İşte ekranımızda neler var? Hemen ondan bahsedeyim. on iki bin devirlik bir devir göstergesi var. on binde kesiciye giriyor sevgili dostlar. Ortasında da hız göstergemiz var. Ekranın sağ tarafında hararet göstergesi ve aynı zamanda benzin göstergesi var ve vites göstergesi var. Sağ üst köşede vites göstergesi var. Hani bu yeni başlayan, motosiklete yeni başlayan arkadaşlar için güzel bir özellik. Ondan sonra sol tarafımızda işte trip bir, trip iki özelliğimiz var ve yüz kilometrede kaç litre yakıt yaktığını gösteren bir ekranımız var ufak. Sol üst köşede de normal saati gösteren bir saatimiz var arkadaşlar. Ondan sonra hemen sağ kütükte ne var ondan da bahsedeyim. Sağ kütüğümüzü anlatmadık. Sağ kütüğümüzde de şalterimiz var, marş düğmemiz var ve aynı zamanda dörtlü düğmesi var sevgili dostlar. Bu arada kontak anahtarını deponun üzerine yapmışlar. Normalde işte direksiyonun ön tarafında bir yerde olur kontak anahtarı. Ama bu, bu motosiklette deponun ön tarafına yapmışlar. Bu arada benzin depo kapağından da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Benzin depo kapağı elinizde kalmıyor. Normal racing motosikletlerdeki gibi açtığınız zaman kapak geriye doğru açılıyor. Aynı zamanda benzini koyduktan sonra da normal bastırarak kapatabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Birçok motorda bu biliyorsunuz benzin deposu kapağı elimizde kalıyor. Bu da bir motorcunun istemediği bir şey. Bahsettik. Hemen şöyle bir ön tarafa doğru geçmek istiyorum. Burada dikkatimi çeken tek bir şey daha var. Arkadaşlar bu C F motorlarda nedense geçenlerde dört yüz elli S R'da da gördüm. iki yüz elli S R'da da şu ön camın bana biraz ufak gelmesi. Yani şu ön camı biraz daha böyle daha nasıl diyeyim bir on santim on beş santim daha yükselse çok daha güzel rüzgarı keser diye düşünüyorum. Ama tasarımı güzel. Yani tasarım olarak lafım yok. Sadece bana biraz alçak geldi. Aynı zamanda da ön granajlardan çıkan aynalarımız mevcut. Aynalar gayet şık duruyor, güzel duruyor. Şimdi nasıl gösteriyor arkayı birazdan onu da test edeceğiz arkadaşlar.
Ama şeyler çok güzel gerçekten, yani motorun önden görünüşü gerçekten çok etkileyici. Şöyle baktığımız zaman led farların görüntü karşıdan bakan bir insanı etkiliyor arkadaşlar. Yani bu gündüz farları da var. Gündüz farları da gerçekten güzel. Sinyallerimiz de led arkadaşlar. Sinyaller de çok güzel görünüyor. Hemen fren sisteminden bahsedeyim. Ön tarafta ve arka tarafta, ön tekerde, arka tekerde disk frenlerimiz mevcut ve her iki tekerde de, her iki diskte de A B S mevcut arkadaşlar. Ön tarafı göstereyim. Şöyle bir teleskopik ters çatal var. Teleskopik ters çatalın özelliği de yerden gelen darbeleri daha iyi absorbe etmesi ve aynı zamanda motorun öne doğru burkulma kuvvetinin daha da iyileştirmesi arkadaşlar. Bunu da bilmeyenler için söylemiş olayım. Valla motor genel anlamda çok güzel. Baktığınız zaman beni etkiledi yani. Şimdi burada tek söylemek istediğim gereken şey, her zaman söylüyorum. Yani motor ne kadar iyi olursa olsun en önemli şey yedek parça ve servis arkadaşlar. Eğer bu motorda yedek parça sıkıntısı yaşamıyorsanız ve servisler de çok iyiyse o zaman sorun yok demektir. Yani bugün dünyanın en iyi motoru bile olsa eğer yedek parçayı ve servisi yeterli değilse, iyi değilse hiçbir faydası yok arkadaşlar. Eren kardeşimiz sağ olsun motoru incelemek için bize verdi. Kendisi de burada. Ben Eren kardeşimi de yanıma davet etmek istiyorum. Motorla ilgili kullanıcı deneyimini almak istiyorum. Buyur kardeşim, gel. Eren sen burada dur. Ben burada durayım. Kamera ikimizi de görsün. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk abi.
Teşekkür ederim motoru bana verdiğin için.
Rica ederim.
Eyvallah. Şimdi Eren kardeşimiz motoru almış, kullanıyor. Ben de aynı zamanda kullanıcı deneyimini öğrenmek için Eren kardeşime sorular soracağım. Şimdi Eren, motoru ne zaman aldın? Öncelikle onu sorayım.
Yaklaşık dört ay önce falan aldık.
dört ay önce aldın. Peki senin C F iki yüz elli S R almandaki sebep neydi? Neden bunu tercih ettin?
Neydi? Ee, hemen hemen aynı skaladaki motorların daha pahalı olması, bunun fiyat açısından daha uygun olmasıydı.
Fiyat açısından uygun gördün. Peki beğendiğin yönleri ne motorun? Yani en çok neyini beğeniyorsun?
En beğendiğim özelliklerinden bir tanesi fiyat performans açısından iyi olması.
Yani fiyat ve performans olarak çok iyi diyorsun.
Kesinlikle.
Beğenmediğin yönlerini sorayım.
Beğenmediğim yönleri gitmiyor.
Gitmiyor. <laughs> Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ben iki yüz elliden tutun binlik makineye kadar hepsini kullandım. Bu işin sonu yok. Öncelikle buradan da gençlere bir sosyal mesaj vereyim. Yani yollarda trafik gerçekten yoğun. Acemi sürücüler çok fazla ve dikkatsiz sürücüler de çok fazla. Bunun sarhoşu var, hastası var, yaşlısı var. O yüzden öncelikle gençlere şunu tavsiye ediyorum. Lütfen sürat yapmayın arkadaşlar. Sürat felakettir. Eğer sürat yapmak istiyorsanız daha böyle sakin otoban gibi yerlerde, aynen otobanlara gidin.
Kesinlikle zaten otoban deneyimimiz yani.
Otobanlarda da sakin olan yerleri seçin. Ama yine de ben size tavsiye, ben binlik makineye de bindim. Bu gaz kolunu artık büktük, tamam mı? Hani gideceğinden fazla gitmiyor. Yani üç yüz on beşleri, üç yüz yirmileri gördüm. Ama bu işin sonu yok. O yüzden hani gitmiyor diye bir motor yok.
Kesinlikle dikkatli olmak gerekiyor.
Her motor kendi kapasitesine göre iyi gidiyor.
Evet.
Önce onu ben sana bir genç kardeşim olarak tavsiyede bulunayım.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Yani basmayın, çok hızlı gitmeyin ve dikkatli olun.
Yok zaten deneyimimiz de otobanda olmuştu yani.
Evet.
Ee, en fazla kırktı sanırım.
Benim de incelemelerime göre arkadaşlar yüz elli dördü görenler var.
Birazcık benim fiziki açıdan da engel ola- olmuş olabilir buna.
Tabii biraz kilo farkı olabilir ama yine de çok kilolu değil.
Evet.
yüz elli dördü görenler var. Yani dediğimiz gibi hani kapasitesi belli. iki yüz elli C C'lik yirmi yedi beygir, yirmi yedi nokta dört beygirlik bir güç var arkadaşlar. Yani bu motor da bunun için yeterli. Şimdi bu motorla hangi motorlar kıyaslanır? C B R iki yüz elli R var. Ondan sonra Suzuki G S X iki yüz elli R var. Kawasaki iki yüz elli S R var. Şimdi R yirmi beşi ben bu kategoriye koymayacağım. Çünkü R yirmi beşte biraz biliyorsun çift silindir ve kırk beygir gibi bir güç var. Hani bununla kıyaslanmaz yani, onu da söyleyeyim. Ama iki yüz elli tek silindirli motorlarla kıyaslanır. Yani onlarla söyleyeyim. Gördüğüm kadarıyla güzel. Ben e, beğendim motoru. Şimdi şeyini sormak istiyorum ben sana. Servis olarak nereye gidiyorsun? Yeterli servis, yedek parça var mı?
Var, var. Turgutlu'da bir tane varmış.
E, ismini hatırlamıyorsun.
İsmini hatırlamıyorum şu anda. Tanıştım kendisiyle.
Evet.
Ee, bakımı geldiğinde de bakımı için gideceğim.
Ben şimdi onu araştıracağım arkadaşlar. Sizler için araştıracağım. Çünkü çok soruluyor bana C F Moto'nun. Özellikle büyük şehirlerde var. İz-, İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde servis yeterliliği var ama Anadolu'da bazı yerlerde servisin var mı?
Var. Araştırdım. Araştırdım. Yoğunlukta var.
İyi, inşallah öyledir. Yani öyleyse çok güzel. Başka motorla ilgili söylemek istediğin ne var? Yani almak isteyenlere ne tavsiye edersin?
Söylemek istediğim ne tavsiye ederim? Gösterge çok güzel seviyede insanı etkiliyor.
Evet.
Yani e, verdiğimiz fiyat açısından ya bu gösterge ne diyorsun yani muhteşem bir şeymiş. Sürüş olarak da rahat, konforlu, yormuyor.
Uzun yola gittin mi?
Uzun yol, İzmir'i uzun yol sayarsak Turgutlu'dan ya uzun yol diyebiliriz.
Olsun. Tamam. Ee, peki yolda e, seni üzen bir şey oldu mu? Yani böyle bir keyif almadığın nokta üzen bir şey olmadı mı?
Hiç olmadı. Hayır, hiç olmadı.
Ben biraz ön camı biraz kısa gördüm. Sen ne diyorsun?
Bence ideal. Benim e, düşünceme göre.
Sence ideal. Tabii bu e, kişisel tercih meselesi arkadaşlar. Şimdi ben dediğim gibi hani çok çeşitli markalar, modeller kullandığım için ben kendime göre kıyaslıyorum. Hani bana göre biraz kısa geldi. Yani şöyle bir on on beş santim daha uzatsaymış tam kıvamında olurmuş diye düşünüyorum. Çünkü bu tarz motorlarda, racing motorlarda granajlardan zaten rüzgarı kesiyor arkadaşlar. Ee, en önemli şey ön cam. Ön camdan da rüzgar almıyorsanız, yani camın altına eğildiğinizde ön camdan rüzgar almıyorsanız o zaman keyfinize diyecek yok. Şimdi Eren, motorun sesini de ben merak ediyorum. Motorun sesini de hem dinleyenlerimize izletelim.
Çok bence muhteşem.
Sen ne düşün?
Çok tatmin edici.
Sesi güzel diyorsun.
Sesi gerçekten be- beğeniyorum.
Hemen bakalım arkadaşlar. Motorun sesini de sizlere bir dinletelim. Hemen göstergemiz bizi karşıladı. Şöyle sesi de duyurayım size. Gaz yemesi falan güzel.
Çok güzel.
Gaz yemesi güzel. Peki böyle bir e, yolda giderken herhangi bir yerden böyle bir zırıltı veya ne bileyim böyle bir ses var mı?
Plastik sesi. Onu kastediyorsunuz değil mi?
Evet.
Hayır, hiç yok.
Hiç yok. Vibrasyon var mı?
Hayır, o da yok. Hiç yok.
Vibrasyon da yok. Şimdi arkadaşlar ben de birazdan kask kamerasını takacağım. Ben de bir test sürüşü yapacağım. Eren müsaade etti. Ben de bir kendi görüşlerimi sizlere aktaracağım. Hemen onu bir araya koyayım şuraya. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet sevgili dostlar, C F Moto iki yüz elli S R'ın üzerindeyim şu an. Kontağı açtım, ekran beni karşıladı. Hemen bir test edelim sizler için. Motor bana neler hissettiriyor, hemen sizlere ondan bahsedeyim arkadaşlar. Arkamızı kontrol edelim. Evet. Tek silindirli, radyatör su soğutmalı iki yüz elli C C motor bloğu yirmi yedi nokta dört beygir güç üretiyor demiştik. yirmi iki Newton'da tork var arkadaşlar. Motorun üzerine ilk oturduğumda racing havasını hissediyorsunuz. O racing'in tadı direkt geliyor arkadaşlar. Şöyle direksiyonun konumu, direksiyonun tutuşu, ondan sonra aynaların pozisyonu, granaj ve şu bacakların, e, depoyu sarması, aynı zamanda hafiften bir öne doğru eğiliyorsunuz. Ve bu tamamen bir racing tadı veriyor size. Tabii ki bu bir altı yüzlük gibi, binlik gibi olmasa da yeni kullanan arkadaşlara, yeni başlayan arkadaşlar için bence yeterli olur diye düşünüyorum. Motorun gidişi güzel. Vites geçişleri biraz sert geldi bana. Kemikli ama daha bu motor rodajlı arkadaşlar. Rodajlı olduğu için yağ değişiminden sonra düzelebilir diye düşünüyorum. Biraz kemikli vitesler. Biraz basalım. Yani gidişi iyi. Vibrasyon yok. Yani şu an ellerimde, ayaklarımda herhangi bir vibrasyon hissetmiyorum. Vibrasyon yok. Ama dediğim gibi yani bu racing havasını size veriyor. Oturuş pozisyonu falan, e, aynı R yirmi beşteki gibi veya ne bileyim işte, e, diğer iki yüz elli C C racing motosikletlerdeki gibi öne doğru eğiliyorsunuz. O şekilde bir oturuş pozisyonu mevcut sevgili dostlar. Sadece şu an ilk, e, izlenimim vites geçişlerinin biraz kemikli olduğu ama tabii bu ayarla ilgili mi yoksa yağıyla ilgili mi onun hakkında bir şey diyemiyorum. Belki yağ değişiminden sonra veya bir ufak bir ayarla düzelebilir. Onun haricinde motorun sesi güzel, gidişi güzel, oturuş pozisyonu güzel, rahat, öyle aşırı derecede yormuyor. Çekişi de gidişi de güzel arkadaşlar. Tabii yollar basmak için müsait değil. Aynı zamanda motor da emanet olduğu için hani sürat denemesi yapmayacağım. Sadece motorun bana neler hissettirdiğinden sizlere bahsediyorum. O kadar.
Dediğim gibi ön cam küçük arkadaşlar. Ön cam biraz daha büyük olsa e, daha iyi olur. Neden? Mesela e, yüksek süratlerde sürate bastığınızda e, bildiğiniz gibi böyle eğilip, ceplerimi de kapatayım da bir şeyler uçmasın diye bakıyorum. Mesela şu şekilde diyelim ki yattınız, camın altına girdiğinizde camın sizi koruması gerekiyor. O yüzden e, şu an direkt ben kaskın camından bakıyorum. Yani ön camın altına çok giremiyorum arkadaşlar. Ama e, şeyi şık yani, motorun görünüşü gayet güzel, şık arkadaşlar. Evet, buradan bir yerden dönebiliriz artık geriye. Şimdi ben emanet motorlarda da çok fazla böyle şey yapmak istemiyorum. Hani derler ya, emanetin gözü yerde olur. O yüzden e, fazla da riske girmek istemiyorum. Buradan dönebiliriz arkadaşlar. Vitesler evet sert. Vitesler biraz kemikli geçiyor. Ama e, tork güzel arkadaşlar. Yani o alt devirlerden itibaren tork sizi şey yapıyor. Yani hissettiriyor kendini. Ayrıca e, bir, iki ve üçüncü vites gerçekten biraz kısa. Yani işte bakın bir daha göstereceğim size. Şu an birinci vitesteyim. Aynı zamanda dediğim gibi vites göstergesi de var araçta. Şey motorda. Bak. Birde çok bağırıyor mesela. iki yine bağırıyor. üç üçte de bağırıyor. dörtte biraz rahatlamaya başlıyor. Yani motor dördüncü vitesten sonra rahatlamaya başlıyor arkadaşlar. İlk bir, iki, üçüncü vites e, biraz kısa. Araları kısa.
Yani tek silindirli bir motor için, iki yüz elli C C motor için iyi. Yani bu motor kimlere hitap eder ondan da bahsedeyim size. Mesela yüz yirmi beş C C'lik bir motoru kullanmış bir kişi artık bir yukarıya çıkmak istediğinde yüz yirmi beş C C'den yukarıya çıkayım, işte görüntüsü biraz daha iyi olsun. Ben racing seviyorum, racing tarzı bir motosiklet olsun. Ee, görüntüsü beni etkilesin. Gidişi de tabii ki yüz yirmi beşlikten biraz daha iyi olsun, biraz daha sürat yapsın diyen genç arkadaşlar için bence ideal bir motor. Yakıtından da bahsedeyim arkadaşlar. Yakıtı da yaklaşık yani üç buçuk litre ile beş litre arasında değişiyor. Tabii bu her zaman e, sizin elinizde olan bir şey. Yakıt tüketimi tamamen gaz koluyla alakalı olan bir şey. Yani doksan yüz giderseniz, sakin giderseniz bu motora üç buçuk litre de yaktırabilirsiniz. Ama iki kişi dip gaz giderseniz beş litre de yaktırabilirsiniz. Yani bu da demek oluyor ki gaz kolunu e, yakıtı belirliyor doğal olarak. Ama ortalama şöyle size bahsedeyim. Normal bir kişinin ortalama yani doksan yüzde veya yüz yirmi yüz otuzda gittiği zamanlarda e, yakıt tüketimi ortalama dört litre gibi arkadaşlar. Dediğim gibi güzel alınabilir bir motor. Servisini ve yedek parçasını çok iyi araştırın. Eğer ya servis ve yedek parçası varsa yani motor bence iyi, parasına göre güzel. Yani şimdi Çin malı diye almaya, almamak isteyen arkadaşlar olabilir. Ben Japoncuyum diyen arkadaşlar olabilir. Herkese saygımız sonsuz. Ben bu konuda yorum yapmıyorum. Tamamen tercih meselesi arkadaşlar. Tamamen sizin elinizde olan bir şey. Yani motoru beğenirsiniz, beğenmezsiniz, alırsınız, almazsınız. Artık bu tamamen sizin elinizde olan bir şey arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, benim de fikirlerim bu şekildeydi. Ee, şimdi hemen bu çıkartmalardan da bahsedeyim. Biliyorsunuz yani aynı Honda Repsol'deki gibi bir, bir sürü racing tarzı bir çıkartmalar var üzerinde. İşte mesela N G K bujiyi kullanmış. N G K'nın kendi reklamını yapmış arkadaşlar. Bosch'un enjeksiyon sistemi var. Continental'in fren sistemlerini kullanmış. D I D zincir kullanmış. Zincir dişli setini kullanmış. Yani motor hangi markaları, hangi şeyleri kullandıysa üzerine stickerlarını yapıştırmış arkadaşlar. Böyle de bir özelliği var. Yani ben etkilendim. Dediğim gibi yani eğer yedek parça ve servis yönünden bir sıkıntı olmazsa bunu da özellikle araştıracağım arkadaşlar. Sizler için araştıracağım. O konuda da bilgi vermeye çalışacağım size. Çünkü çok fazla bilgim yok. Yalan söylemeye gerek yok şimdi. Motor bu sevgili dostlar. Şimdi de dostlar motorun karşıdan görünüşü nasıl? Şöyle karşıdan nasıl görünüyor? Yolda nasıl gidiyor? Önden, arkadan, yandan biraz da çekimlerini yapalım. Sizler için onu göstereyim. Bakalım görüntüsü nasıl? Karşıdan nasıl görünüyor? Hep beraber izleyelim.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Evet sevgili dostlar, bugünkü konuğumuz C F Moto'nun iki yüz elli S R'ıydı. Sizlere elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Özelliklerini, teknik özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Kullanıcı deneyiminden bahsettik ve motorun özelliklerini anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.